Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynayacağız. Ya video video diyorum. Kanal bomboş yere duruyordu. Video da atmıyorum. Öyle duruyordu işte. Ben de dedim Clash Royale videosu atayım bari. Bomboş yere durmasın kanal. Ya işte bugün bu desteği oynayacağız. Ama bir iki bu desteğe de geçebilirim. Yani söyleyeyim. Neyse, hadi başlayalım. Small gel. Nasıl okunduğunu bilmediğim bir arkadaşım geldi. Ya da okurum lan. Samol Persesius 50. Heh. Ya dayı, yakın menzilim yok. Direkt giriyorsun ya. Bir sakin yani. Ya sakin sakin. Neyse. Tamam. Oğlum Pekka geldi. Ne yapacağım ben ya? Mega Minyon hadi. Hadi be Mega Minyon. Heh. İnşallah vurmaz o kuleye. Vurursa kötü şeyler olacak. Heh. Bir bombacı atalım. İlk bassam bir kartı var mıdır? Sakin. Ya sakin demekten sıkıldım artık, sakin ya. Niye bu kadar çok atak yapmak istiyorsun? Hadi. Hadi. Hadi hadi. Heh, oldu. Of. Vuracak ki. F be. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu maçı kaybettik de bir dahaki maçı kaybetmeyelim. Tamam lan, 3 taç çekme, o kadar da değil lan. Keşke maç başlamadan, maç diyorum. Keşke video başlamadan önce bir iki maça girseydim ya. Atlama atlama ya kardeşim, atlamasana. Neyse.
İnşallah bizim sınıftakiler izlemiyordur. İzliyorlarsa yani kesin sınıfa gidince diyorum ya, bugün ne var bende? Okula gidince kesin söyleyecekler. Klon mu attı o? Lan oyunda klon kullanan ilk defa bir insan görüyorum. Ben hayatımda görmedim lan klon oynayan oyuncu. Valla adam oynuyor lan cidden. Hadi şeye dön. Öf. Vursun artık, yapacak bir şey yok. Hadi lan şövalye. Helal lan sana. Ya dayı yeter artık senin de ama yani cadı da cadı. Önüne bir şey at da tomruk atayım hadi. Hadi. At bir şey. Atmazsan atma, bana ne. Bir X'ye basalım. Bak. İskelet ordusu. Kıvılcım mı? Sen hangi desteği oynuyorsun oğlum? Kıvılcım ne alaka? Cadıyla kıvılcım gider mi? Lan kesin bu klonla klon atacak kıvılcım ha. Kesin. Oğlum vurma. Heh. Düşünüyorum. İkinci tacı oynasam mı yoksa kulemi mi savunsam? İkinci tacı oynayacağım. X'yi attığım yere bak ya. Şuraya atacaktım. Oraya attım. Öf. Neyse, yapacak bir şey yok. Gene geldi Kıvılcım, gene geldi. Belasını versin Kıvılcım'ın. Hayır vurma. Yapma. Öf. Şöyle bir X'ye bassak. O nasıl atak lan? Bu adam beni yiyecek, yiyecek. Direkt yiyecek oğlum bu adam beni. Bu ne? Lan tomruk da yok.
Neyse, yapacak bir şey yok. Ben yandan X'yi basayım, ne yapacağım yani? Ne yapacağım? Oğlum niye 3 taç oynuyorsun? 3 taç çekmeyeceksin bana. O kadar değil yani. Bir klon oynuyorsun diye yani bu kadar değil yani. Hadi bakayım, bana 3 taç çekmeye çalıştım. Ben de senin kuleni aldım. 3 taca oynamayacaksın kardeşim. Neyse. Silver Elie. Bol şans diyelim. Oduncu balon deme sakın bana. İksir golemi mi yoksa? Ne lan bu deste? Oduncu artı elektro ejder. Böyle bir deste mi var lan? Ne destesi lan bu? İksir golemi desem iksir golemi değil. Pekka desem Pekka'ya hiç benzemiyor. Pekka destesinde elektro ejderle oduncu ne arıyor? Oduncu olabilir de elektro ejder olamaz. Ya dayı bir alev topunu yapıştırayım sana. Evet, balonumuz geldi. İyi ki oduncuyla beraber basmadı. Vallahi şu anda bir tık öndeyiz ama hem oduncu hem de balon basarsa bu öndeliğimiz gidebilir. Hadi bakalım, ben de arkadan mega minyon bırakıyorum. İnşallah size sesim geliyordur valla. Çünkü bilmiyorum sesimin gelip gelmediğini. Bayağı yok. Oğlum listeye bak ya. Pekka ölür müsün lütfen? Heh. Oğlum kart yok. X'ye bastım, yapacak bir şey yok. Oğlum bu adam niye hem oduncu hem de balonu aynı anda basmıyor? Yani öyle yapsa çok fazla vuracak ama neyse.
At şu alev topunu şimdi. Bir tane de buz ruhu basalım önüne. Ya elektro ejder sen nesin ya? Hayır. Hayır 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 hayır, geliyorlar. Geliyorlar. Oğlum bir alev topu atayım şuraya. İyi oyundu valla. Yeni emoji gelmiş, iyi bari. Kullanırım belki. Ulan hiç Türk de gelmiyor ha. Normalde girsem en az iki tane Türk geliyor maça. Bu videoda hiç gelmedi. Dev çift prens mi lan acaba? Adam. Bir de böyle anlamadıysanız nasıl desem böyle mezarlık yok. Mezarlık mı? X golem, iksir golemim falan diye söylüyorum ya. Oynadığı destenin adı o. Mesela adamın destesini tahmin etmeye çalışıyorum. Ama adamın destesini bilmiyorum. Yani büyük ihtimalle. Çünkü değişik bir deste. Yani bazı desteler çünkü çok ünlüdür. Mesela 2.6 falan. Oğlum hangi deste lan bu acaba? Hayır. Alev topuna iksir kalmadı ya. Of. Alev topu lazım. Alev topu. Heh. Evet, anlaşıldı. Destesi dev kıvılcımmış. Neyse, yapacak bir şey yok. Yapma be.
Kıvılcım kardeş, azıcık yavaş vursan olmaz mı acaba? Yani öküz gibi vuruyorsun da. Alev topu yetiş. Yes. Oğlum ortada kıvılcım basmak ne Allah aşkına ya. Vurdu lan bir de. <coughs> Ya dayı bir sakin sakin ya. Bir tane kuleni alayım yani, ne olacak yani. Zaten sen ikinci kulemi alacaksın. Of, alamadık ikinci kulesini de. Adam benim kulemi alıyor. Of. Tuk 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 tuk. Bol şans diyelim. Pekka Dev Goblin mi? Doğru söyle. Evet, Pekka Dev Goblin herhalde. Bir kart daha atsın anlayacağım. Atmıyor. Lan atsana bir tane daha kart. Evet, Pekka Dev Goblin ya. Of. Mega minyonum yok ya, of. İksirim de yok Mega Minyon atacak. Döndürdüm Mega Minyon'u ama vuracak o artık, yapacak bir şey yok. Ya bari kulemi alma lan. Hadi be. Neyse. Oğlum normalde çok iyi oynuyorum da bir videoya giriyorum var ya, sanki oyunu unutuyorum. Hadi lan, bir şövalye gelmedi. Heh. İyi ki Mega Minyon basmışım. Hadi Mega Minyon. Yaparsın. Yersin sen Pekka'yı. Yaparsın aslanım. Hadi Pekka'ya vur. Pekka, Pekka. Bombacıyı ne yapacaksın oğlum yani? Delirtiyorsun beni Mega Minyon.
Goblin Machine. Ya Rabbim yani bağıra bağıra geliyor bu Goblin şeyi de. Aldı ki kuleyi, aldı aldı. Öf. Keşke videoya girmeseydim oğlum. Videoya girdim, daha çok düştüm ya kupada. Neyse, bir ikinci desteğe geçelim. Belki şanslı gelir. Hangi ülkeden lan bu oyuncu? Şey asmış. O nasıl bir kasırga? Acaba ne oynuyor? Şimdi kasırga ve goblin fıçısı. Vallahi bilmiyorum. Logbait mi lan? Yo, logbait de değil. Ne bu lan o zaman, bu deste ne? Heh. Özellik basıyorum, gidiyor okçu kraliçe, özelliğe girmeden vuruyorlar ya. Var ya. Delirmek istiyorum. Neyse. Hadi lan bir tane vur diyecektim. Neyse. Vuracak o, yapacak bir şey yok. Hiç bina da kullanmıyor ya savunurken. Bina kullansa deprem atacağım da atamıyorum. Hep cadıyla falan savunuyor. Önüne. Kraliyet domuzları gider. Bir özellik bassam mı şeye? Deprem bence iyi gider. Deprem. Özellik. Özellik lütfen. Of. Cadı vursun artık. Ona yapacak hiçbir şeyim yok. Tamam lan, vur dedik de bu kadar da değil. Öf. Ciddi söylüyorum, keşke videoya girmeseydim ya. Gel gel. Koşa koşa geliyor, sanki kulemi yıkacak ya. Gel. Zaten güçsüz. Zaten nerf yedin yani, vuramıyorsun doğru düzgün. Bir de hala koşa koşa geliyor. Yani delirtiyor beni ya. Ya dayı ne yapıyorsun? Dayı ne yapıyorsun Allah'ını seversen ya.
Ölün lütfen. İkiniz birden ölün. Heh. Öldünüz sonunda. Ya atma artık şu goblin fıçısını. Tomruğum yok. Kraliyet paketi lazım. Geldi kraliyet paketi. Ya ortadan niye cadı basıyorsun bana? Anlatabilir misin bunu? Öf, kaybettik ki. Adam şu anda şamata yapıyor. Boşluğa kasırga falan atıyor. Neyse. Vallahi bu videoluk yeter. Zaten çok fazla kupa düştük. Kötü bir video oldu. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hadi bay bay.